İçinde hilye bulunan evin felakete uğramayacağı ve üzerinde hilye taşıyan kişinin her türlü musibetten korunacağına inanılması da bu hususta teşvik edici bir rol oynamış diyoruz efendim. Hilye. Anlatalım mı? Tablomuz arkada.
Tabii ki.
Evet.
Çok güzel. Her evde bence bulunsun o halde.
Tabii ki.
Hemen temin edelim.
Hazreti Ali Efendimiz'den rivayet edilen Efendimizin Şemail-i Şerif'inin fiziksel özelliklerinin anlatıldığı tablodur Hilye-i Şerif.
Fiziksel özellikleri.
Evet.
Bu tarafta görmüş olduğunuz gibi baş makam, dört halifenin yazılı olmuş olduğu çevresinde, orta göbek kısmında ve alt etek kısmında da bu Hazreti Ali'den rivayet edilen Efendimizin Şemail-i Şerif'inin yazılmış olduğu ve müzehipler tarafından da böyle tezyin edilen bir gelenek halinde de Hazreti Hafız Osman'dan itibaren bu şekli alıp günümüze kadar gelen farklı formlara da girmiş ama klasik formu Hilye-i Şerif'in budur.
Hilye-i Şerifimiz efendim. Hı hı.
İşte biraz önce bahsettiğiniz gibi yine Hazreti Ali'den rivayet edilen bir sözde Efendimizin bahsettiği her evde bulunması gerektiği, hatta Hilye-i Şerif'imi gören beni görmüş gibidir diye Efendimizin bahsettiği güzel söz.
Evet.
Biz de biraz önceki her şeyde bir incelik aradığımız gibi bu da evlerimizde bulunması gereken.
Evet. Eminim herkesin evinde mutlaka koruyucu dualarımız vardır. Bereket dualarımız vardır. Değil mi? Ayetlerimizin yer aldığı tablolarımız vardır. Onlar baş tacı tabii ki. Evin duvarının en güzel yerini kaplıyorlar. İşte ama bu özellikle Hilye-i Şerif mutlaka olsun efendim. Evin felakete uğramayacağı söylenmiş bir defa.
Evet.
Üzerinizde taşıyın. Yine her türlü musibetten de korunacağınız ifade ediliyor. Çok güzel. Peki hocam şunu merak ediyoruz. Geçmişten günümüze hat sanatına emek veren ustalarımız, sanatçılarımız. Şöyle bir yad edelim mi? Kimlerdir?
Yani çok fazla var. Yani bu program onun için kifayet etmez ama belli başlılarından şöyle saymak gerekirse işte Şeyh Hamdullah'tan başladık. Süleymaniye Camisi'nin yazılarını yazan Ahmet Karahisari, Afyonlu kendisi. O mübarek var. Hilye-i Şerif'i yeniden, daha doğrusu dizayn eden Hafız Osman.
Evet.
Bilirsiniz onun da bir vav hikayesi vardır. Kayık karşıya geçerken parasını unutmuş kayıkçıya bir elindeki kalem kağıt hemen bir vav çekmiş.
Hı hı.
Demiş bunu sahaflar çarşısına gidersen orada satarsın. Kayık parasını da öyle elde edersin. Karşı tarafa geçmiş kayıkçı.
Unutmuş cebinde. Bir gün sahaflar çarşısından geçerken aklına geliyor, bir çıkartmış. Bir sahafa gösteriyor. Hafız Osman Vav'ı diye hemen tanımışlar zaten.
İmza yani mühür gibi. Evet.
İmzasından evet. Görür görmez Hafız Osman haraç mezat, yani kayık atıyorum 1 liraysa 100 lira gibi bir paraya satılmış vav. Çok hoşuna gidiyor kayıkçının.
Fazlasıyla değil mi? Kayık parası çıktı.
Kayıkçı bu sefer Hafız Osman'ı gözlemeye başlamış.
Hı hı.
Yine geçse de bir vav daha alsam diye.
Ya ama o bir kereydi <laughs> yani.
Hafız Osman binmiş yine kayığına. Parayı uzatınca kayıkçı demiş, efendi demiş, sen bir vav daha çekiver bana. Tabii o da demiş, o vav her zaman yazılmaz. Ben o zaman mahsurdum.
E yani.
Hafız Osman'ımız var efendim. Malum Ayasofya Camisi'nin içerisindeki o devasa levhaları yazan efendim Kazasker Mustafa İzzet Efendimiz var.
Hı hı.
Son dönem büyük hattatlarımızdan Sami Efendimiz var.
Evet.
Yani ekol bir hattatımızdır. Günümüzdeki Celi Sülüs dediğimiz büyük yazıların, Celi Talik dediğimiz büyük yazıların en son formlarını o vermiştir. Efendim sonra Osmanlı'nın son, Cumhuriyet'in ilk devir hattatı, gerçekten bizim yetişmemizde de, hocalarımızın yetişmesinde de çok emeği olan Hattat Hamit Aytaç hocamız vardır. Yani silsile çok geniş. Bunların öğrencileri falan tabii ki çok fazla hocamız var.
Daha ismini zikredemeyeceğimiz bir o kadar üstad var. Her birine, hayatta olanlara selam, saygı diyelim hürmetle. Vefat edenleri de rahmetle anmış olalım.